Evet, size kanal hakkında hızlıca bir bilgi vereceğim diyelim. Kanal şimdi 3 aşamada oluşacak. İlk aşama klasik ders çalışma aşaması. İkinci aşama oyun aşaması. Üçüncü aşama spor aşaması. Bu aşamaları koymamın sebebi biraz daha eğlence olsun. İçerik açısından da iyi olsun diye. Ders aşaması şöyle olacak. Günlük 9 saat çalışacağım. Haftanın bir günü sadece çalışmayacağım. Ondan da DM yapacağım. DM analizi yapacağım. Oyun aşamasında LoL'de Solo Queue Flex'te Zümrüt'e çıkmak, pardon, Diamond'a çıkmak hedefim. Valorant'ta da Diamond Yücelik arası bir yerde kalmak. Spor hedefim de hareketsizliği engellemek bir noktada. Bir noktada da kilo vermek. Şu an 85 kiloyum. 75-80 arası kiloya sabitlemek benim için daha iyi olacaktır.